Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yabancı bir televizyon kanalına verdiği röportajda Türkiye'nin enerji stratejisine ilişkin önemli mesajlar verdi. Türkiye-Irak petrol boru hattı için yeni bir anlaşma süreci başlattıklarını belirten Bakan Bayraktar, Pakistan'da da yakında petrol ve gaz arama sahaları için anlaşma imzalayacaklarını açıkladı.
Türkiye'nin yurt dışındaki enerji anlaşmalarına yenileri ekleniyor. Sky News Arabia adlı haber kanalına röportaj veren Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin enerji politikaları ve bölgesel işbirliklerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Bayraktar, Türkiye'nin yalnızca yerli üretime değil, yurt dışındaki fırsatlara da odaklandığını belirterek, Azerbaycan ve Irak'taki üretimin yanı sıra Libya, Nijer ve Somali'de çalışmalar yürütüldüğünü söyledi. Bu kapsamda Somali açıklarında sismik geminin faaliyet gösterdiğini aktardı. Pakistan'da daha önce ihalesi kazanılan bazı petrol ve gaz arama sahalarına yönelik de bilgi veren Bayraktar, bu alanlarda yakın zamanda anlaşma imzalanacağını duyurdu. Libya'da ise hükümetle yapılan son anlaşma sayesinde Türkiye için yeni arama fırsatlarının doğduğunu ifade etti. Diğer yandan Bayraktar, kapasitesi günlük 1,5 milyon varil olan Türkiye-Irak petrol boru hattının yarım asırdır tam kapasite kullanılmadığına da dikkati çekti. Irak hükümetine mevcut anlaşmanın günümüz enerji ihtiyaçlarına yanıt vermediğini ilettiklerini belirterek yeni müzakerelerin yakında başlayacağını ifade etti. Öte yandan Enerji Bakanı 2 Ağustos itibarıyla Azerbaycan'dan gelen doğal gazı Suriye'ye ulaştırmayı başardıklarının da bilgisini verdi. Ayrıca gelecek yılın ilk çeyreği itibarıyla Suriye'ye doğrudan yaklaşık 900 megawattlık elektrik ihracatı yapabileceklerini sözlerine ekledi.
Elektrik tüketimine cepten takip dönemi başlıyor. Yeni düzenlemeye göre vatandaşlar elektrik giderini artık cep telefonundan anlık takip edebilecek. Böylece akıllı sayaçlarla yanlış okuma sorunları biterken tasarruf imkanı da artacak.
Elektrik tüketimine cep telefonundan anlık takip dönemi başlıyor. Yeni Şafak gazetesi Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun yeni düzenlemesine haberinde yer verdi. Buna göre Türkiye'de elektrik sayaçları akıllı sisteme geçerken ev, apartman ve iş yerinde eski sayaçlar yerine uzaktan okunabilen akıllı sayaçlar kullanılacak. Böylece vatandaşlar mobil uygulama veya internet sitesi üzerinden güncel elektrik giderini, geçmiş dönem faturalarını, kesinti bilgilerini, tüketim raporlarını görebilecek. Bu sayede şeffaflık artarken elektrik tasarrufu yapma imkanı da sunulacak. Dönüşüm süreci ise 1 Ocak 2026'dan itibaren başlayacak. İlk aşama 4 ve üzeri sayacı bulunan binalar ve yıllık 10 megawatt saatten fazla elektrik harcayan tesisler için planlanıyor. Elektrik tedarikçisini seçme hakkını kullanan aboneler de erken dönemde akıllı sayaçlara geçebilecek. Böylelikle Türkiye'de ilk defa tesis edilen bütün elektrik sayaçları akıllı ve milli hale gelecek. 2028'e kadar da tüm hedef noktaların akıllı sisteme geçmesi planlanıyor.
Akıllı sayaçlar aynı zamanda elektrik kullanımını sürekli ölçerek verileri dağıtım şirketine otomatik gönderebilecek. Dağıtım şirketleri de bu sayede değişim sırasında yüksek sarfiyatlı kullanıcıları ve ortak panolu binaları önceleyecek. Yeni sistemin devreye girmesiyle birlikte kaçak elektrik tespiti kolaylaşırken elektrik kesintilerinin sebepleri daha hızlı belirlenecek.